Kullanılabilir. E, genital siğilde ve diğer H P V enfeksiyonlarında son yıllarda geliştirilmiş bir takım aşılar vardır. E, iki tane aşı günümüzde şu ana kadar mevcut. Fakat bu aşılar da tedavi edici değil, koruyucu. Yani kişinin hastalığı kapmadan önce yaptırması gereken aşılardır. Dünyada oldukça sık, şu anda yirmi milyonlara yaklaştı bu aşılarla aşılanan insanların sayısı. Ülkemizde de artış kaydetmekte. Bivalan ve kuadrivalan aşılardan bivalanı tip on altı ve on sekize karşı, yani rahim ağzı kanseri ve kanser öncüsü bulgulara karşı, tip altı, on bir, on altı ve on sekize karşı koruyucu olan da kuadrivalan aşıdır. Bu aşının özelliği de genital siğillerle birlikte rahim ağzı kanserlerine karşı ve kanser öncüsü lezyonlara karşı koruyucu özelliğin olmasıdır. Hepatit B'nin de aşısı yıllardır var. Hepatit B'de kanla cinsel ilişkiyle bulaşabilen bir hastalıktır. Viral bir hastalıktır. Aynı hepatit C ve AIDS gibi. Hepatit B'nin aşısı olduğundan mutlaka kişilerin aşılanmalarını